Herkese merhaba arkadaşlar. Arabayı yeni kullanmaya başlayan sürücüler ileri giderken direksiyonu sağa çevirdiklerinde sağa, sola çevirdiklerinde de ileriye sola gideceğini bilirler. Fakat geri gelirken direksiyonu sağa çevirince aracın arkasının sola, sola çevirince ise arkasının sağa gideceğini düşünmek gibi ters bir mantık kurarlar. Hayır arkadaşlar, bu düşünce yanlıştır. Geri giderken direksiyonu sağa çevirirsek arabanın arkası sağa, sola çevirirsek sola gider. Şimdi bu dar yoldan güvenli bir şekilde nasıl geri gidebiliriz? Uygulamalı olarak görelim. Evet arkadaşlar, geri gelirken sadece bir aynaya uzun süre bakmak son derece yanlıştır. Doğru olan 3 aynayı da ikişer saniye arayla aktif bir şekilde kullanmaktır. Şimdi geri geri gelmeye başlayalım. Aynalardaki boşluklara bakarak hangi tarafta boşluk yoğunluğu fazlaysa direksiyonumuzu o yöne çeyrek turu geçmeyecek şekilde çevirerek aracımıza yön veririz. Örneğin şu anda sağ taraftaki boşluk yoğunluğu fazla olduğu için direksiyonu hafif sağa çevirerek yavaş yavaş geri geliyorum. Bu arada aracımızda geri görüş kamerası veya park sensörü varsa mutlaka faydalanalım. Her iki aynamdaki boşluk yoğunluğu eşit olduğunda aracım yolun ortasına yerleşmiş demektir. Bu noktadan sonra direksiyonu düz tutarak sağa veya sola kırmadan düz bir şekilde geri gelmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, anlattığım bu tekniklerle uygun yerlerde bol pratik yaparak güvenli bir şekilde kolaylıkla geri gelebilirsiniz. Hoşça kalın.